Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte T P-Link'in U H altı bin yüz yirmi C model Type-C girişli six in one Hub cihazının kutu açılımını yapıyoruz. Kutumuzu açtık. Kutunun içinden neler çıkıyor? Birincisi garanti belgesi, kullanım kılavuzu. İkincisi hub cihazımız çıkıyor. Poşetten çıkaralım. Type-C'den H D M I, U S B Type-C şarj etme girişli bir hub cihazımız. Bir de Ethernet girişi vardır. Özelliklerini şu tarafa bırakıyorum. Taşıma özelliği vardır. Askı aparatı var yani. Hadi cihazımızı test edelim. Arkadaşlar, hub cihazımızı test edelim. Şimdi hub cihazımızı takalım. Taktım, tamam. Arkadaşlar taktık. Televizyonu açalım. Açılsın. Şimdi H D M I girişimizi test edelim. Tamam, şimdi görüntü. Görüntünün gelmesini bekliyoruz. Evet, görüntü geldi arkadaşlar. Görüntümüz en fazla dört K altmış hertz görüntü verebilir arkadaşlar. Şimdi ses testini yapalım. Arkadaşlar şimdi YouTube'u açalım. Açalım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Asus TUF Gaming A on beşin kutu açılımını yapıyoruz. Hey sen, kanalıma abone olmayacaksan ve videoya beğeni atmayacaksan üzgünüm. Bu videoyu izleyemezsin. O yüzden kanalıma abone ol ve videoya beğeni at. Kanalıma abone olmak için ve videoya beğeni atmak için üç saniye veriyorum. üç, iki, bir, abone ol ve like at.
Ses testimiz ve görüntü testimiz başarılı. Bu arada görüntü çok kaliteli. Fakat tek sorun iPad'de harici ekran taşıma özelliği yok. Yani şey anlamında var da e, A çipli modellerde, yani silikon olmayan çipli modellerde yok. Tek sorun o ama onun dışında bir sıkıntı yok. Şimdi şarj testi yapalım. Evet, şarjımız kaç dakikada olacak? Ya kaç dakikada yüzde bir de olacak? Bir bakalım. üç, iki, bir. Evet, bir metre kablo ile hızlı şarj özelliğiyle birlikte otuz altı saniyede şarjını yüzde bir doldurdu. Bu şekilde. Arkadaşlar şimdi flash bellek çalışıyor mu diye test edelim. Şimdi flash belleği takıyoruz. U S B üç sıfır girişini. Flash belleği okudu arkadaşlar. Böyle. İçinde video dosyaları falan var. Tabii ki de oynatmayacağım. Fakat dosyalar uygulamasında flash belleği tanıyamadı. No name diye okuyor. Anonim bir flash bellek olarak tanındı ama konumuz o değil. Neyse, flash bellek çalışıyor. Hem de sorunsuz. Bir de Ethernet girişi var. Fakat Ethernet girişini test etmeyeceğim. Çünkü kablosuz internet kullanıyoruz. Ne gerek var? Sadece ofiste falan kullanmak için. Ofiste kablosuz internet yok diyelim. Kablolu var. Kablolu internet için bağlayabilirsiniz. Zaten T P-Link kaliteli bir marka. Test edin. Yorumlarda da yazarsınız. Flash belleği çıkartayım. Bu şekilde.
Arkadaşlar ikinci U S B'yi de deneyeceğim. Hemen takıyorum. İkinci U S B girişine de mouse bağlayacağım arkadaşlar. Şöyle mouse bağlayacağım. Hemen takayım. Arkadaşlar mouse'umuz okudu. Çalışıyor. Işığı da yanıyor zaten. Şimdi mouse'u şöyle bir şey yapayım. Şöyle denetim merkezine de geliyor arkadaşlar. Ana ekrana da geliyor saat bölümünde de. Yani mouse şu an çalışıyor. Şöyle. Böyle sağ klik de yapıyor zaten mouse'umuz. Yani bu demek oluyor ki çalışıyor. Mouse'umuz çalışıyor. Çıkartalım. İkinci U S B üç nokta sıfır da çalışıyor ve destekliyor arkadaşlar. Arkadaşlar Type-C hub'ımızı inceledik ve test ettik. Kutu açılımını yaptık. Gayet güzel oldu. Ve tavsiye ediyorum arkadaşlar, bu hub cihazını alabilirsiniz. Ben bu hub cihazını öneriyorum. Mutlaka alın. Alırken pişman olmazsınız. Isınma sorunu da yok. Ciddi ısınma problemleri de olmuyor. Isınsa bile hemencecik zaten soğur. Çünkü alüminyum kasa olduğu için hemen soğur arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. bin beş yüz liralara falan böyle bin yedi yüz liralarda satılıyor bu cihaz arkadaşlar. Mutlaka alın, pişman olmazsınız. Kapanma sorunu, ısınma sorunu ve benzeri olaylardan başınıza gelmez arkadaşlar. Benzer içerikleri izlemek istiyorsanız takip etmeyi unutmayın. Abone olun, like atın, bildirimleri açmayı unutmayın. Herkese görüşürüz.